Arkadaşlar çok özür dilerim. O kadar günden sonra hiç video atmadım arkadaşlar. Çok özür dilerim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bugünlük arkadaşlar Roblox oynayacağız. Arkadaşlar bugün yepyeni oyun buldum arkadaşlar. Azıcık baktım, oynadım arkadaşlar. Güzel oyun. Giriyoruz arkadaşlar. Art and Destroy. Evet, kırmızı mavi karakterler var arkadaşlar. Ay, telefonu çevirelim. Bu değilim arkadaşlar. Birinci hayatta arkadaşlar. İşte, hadi bu sesi kısalım. Allah. Kısık azıcık arkadaşlar sesini. Tabi arkadaşlar. Suburb. Arkadaşlar oyunu bu kadar kasabildim. Burada arkadaşlar böyle özel güç var. Bakın göstereyim size. Hop, böyle. Arkadaşlar bakın bu kadar büyük oldum, şu ağacı yiyemiyorum. Ağaçtan daha büyük olmuşum. Azıcık oynadım arkadaşlar tabii. Baktım. Arkadaşlar bu evleri de yiyebiliyorum artık. Bunu yiyemiyorum tabii. Böyle özel güçle bam. Bak, tekrar bakın. Tekrar deneyeceğim. Sen beni bilerek mi yapıyorsun? Heh, sonunda arkadaşlar küçük ağaçları yiyor. Büyük ağaçları yiyor. Yedik arkadaşlar. Ve bam. Yanlar şey yaptık. Bakayım. Artık hala açamıyorum. He arkadaşlar civata yetmiyor. Civata nereden alıyorduk? Ben de unuttum. Civata nereden alıyor? Tamam. Şeylerden. Şunlar da yenileniyor. Yavaş yavaş. Hop, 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 hop. Bam. Evet. Şey yapabilir miyim? 12 level oldum arkadaşlar. Tabi leveller atladım. Göstereyim arkadaşlar. Burada arkadaşlar upgrade'leyebiliyoruz arkadaşlar. Buradan 14 önce güç alabiliyoruz. Buradan da sandık açıyoruz. Böyle böyle arkadaşlar. Ben de 1910 27 39 45 gidiyor işte arkadaşlar böyle. Allah bam. Fena vurdu. Arkadaşlar yeni haritamıza geçtik. Arkadaşlar yeni haritamıza geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım hadi arkadaşlar haritamız nesiymiş? Nasılmış? <clears throat> Hop, böyle bir harita bence. Büyük olacağım. Büyük mü olacağım ben burada? Burada büyükler var. İnşallah hadi büyük olurum. Ya küçük müydüm? Ya, tamam. Tamam. Çok arkadaşlar çok zor yapmıştım büyük olmayı. Yapamıyorum. Büyük olacağım. Bu kadar. Ne yiyeceğim arkadaşlar? Şimdi burada elma var. Elma yiyeceğiz. Aha şunlar da varmış. Güzel. Bam. Arkadaşlar siz de aşağıda abone olmayı ve arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada arkadaşlar hemen ötemeyelim arkadaşlar. Size param olsaydı arkadaşlar her şeyi gösterirdim ama arkadaşlar benim hiç param yok arkadaşlar. Biliyorsunuz. Şuradan böyle yapayım. Hop. Kırdık. Şuradaki hayvana kadar tutuyor. Oh my god. Çok fazla tutuyor arkadaşlar ya. Bak arkadaşlar şu çalıları yine başlasam çok güzel olur. Aha çalıyor. Bam. Tamam aşağı hallettik. Şu evin içine bakayım da ne varmış. Garip şeyler. Aa. Varır. <laughs> Hadi hızlı gidiyorum. Hop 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 hop. Ye, ye, ye. Bibika. Bam. Dın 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 dın. Bakmam. Arkadaşlar Harika Panda kanalında arkadaşlar Mega Panda'nın kostümü var arkadaşlar. Onları çok seviyorum ben de arkadaşlar yani. Arkadaşlar yorumlara yazın. Siz hangi YouTuber'ı seviyorsunuz? Yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar aşağıda. Şu tanka bak ya. Çok büyük. Ağaç hala yani. Bunu ağaç yiyeceğiz.
Miau, miau, miau. <laughs> Aha, açıyoruz. Şimdi oldu. Ama bunu yiyebiliyormuş. Gel lan. Bam. Aa, bir vurdu, level atladım. 13 level. Nem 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 nem. Yiyoruz arkadaşlar. Bam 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 bam. Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Ben arkadaşlar Rusça biliyorum arkadaşlar, çünkü Rusya'dan geldim buraya. Yıllarca burada hala yaşıyorum. Привет, ребята. Что делаете? Arkadaşlar, Rusça konuştum. Anladıysanız arkadaşlar yorumlara yazın tekrar. Anlamadıysanız tek söyleyin arkadaşlar yorumlardan. Çünkü arkadaşlar Rusça burada hiç kimse bilmiyor. Belki birileri biliyordur. Halam biliyor arkadaşlar, dayım biliyor. Annem biliyor. Halamla biliyoruz ne? Annem kardeş, beş kardeşler var. Beş kardeşler onlar. Ama bu kadar büyüdük, traktör yiyebilirim de. Oo, yemiyorum, eziyorum. Bam. Ev gibi şeyler var. Ev yemek istiyorum. Bana göre ev yok mu? Diyemiyorum. Çekil tren önünden. Treni ezdim. Vuruşla. Bakın arkadaşlar. Böyle bir benim yiyebileceğim bir ev var mı? Seni yok edeceğim burada. Deneyeyim mi yok arkadaşlar böyle vurmak? Yok. Olmuyor. Şunları yerim ben. Yemiyorum da eziyorum arkadaşlar. Bana göre ev var mı ya? Bilmiyorum. Şunlar ne? Onu bilmiyorum. Hı hı. Level atladık arkadaşlar. Ve bam. Arkadaşlar, sana onları eziyorsa arkadaşlar, bir de ezik şekilde yiyor. Uf. Uçağa bak.
Sen bittin uçak. Yok, ben tankı bitireceğim. Şimdi özel gücümü arkasına basacağım. Yiyebiliyormuşum. Boş gitti. 2429 arkadaşlar şeyim var. Ha, burada şeyler var. Tekerlek nedense. Bir tane şu. Nyam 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 nyam. Arkadaşlar, bugünlük video olması bu kadar olsun. Arkadaşlar, devam gelmesi için sizden 20 like, 10 like istiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar, hepinize bye bye.